Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır nefis bir vişneli turta tarifini paylaşmak istiyorum. Bu tarifi istediğiniz malzemeyle hazırlayabilirsiniz. İsterseniz elmalı, isterseniz çikolatalı da yapabilirsiniz. Tarifimiz için öncelikle sosunu hazırlıyorum. iki su bardağı çekirdekleri çıkarılmış vişne, bir su bardağı toz şeker. Ocağa alalım. Karıştıralım. Çok güzel bir sos. Vişneyi ben dondurucuya atmıştım. Dondurucudan çıkardım. Suyuyla birlikte kullanıyorum. Sos kaynamaya başladıktan sonra on dakika pişirelim. on dakikadan sonra ocağın küçük gözüne aldım. bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Nişastayı çok az suyla açıyorum. Nişastayı vişnenin üzerine yavaş yavaş ekleyelim. Karıştıralım. Ara ara karıştırıp koyulaşana kadar pişirelim. Vişne sosu yeterince koyulaştı. Bu koyuluk tam kıvamında. Ocağı kapatıp soğumaya bırakıyorum. Hamur için iki yüz gram tereyağı, hafif erittim tereyağını. bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Sirke hamurun kıyır kıyır olmasını sağlayacak. Mutlaka sirkeyi kullanalım. İyice karıştıralım. Azar azar unu ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Böyle yumuşak bir hamur hazırlayalım. Çok sert kuru bir hamur olmasın. Hamuru iki parçaya bölüyorum. Alt tabana yerleştireceğim hamuru biraz daha fazla tuttum. Üstüne rendeleyeceğim kısmı da biraz daha az tuttum.
Alt kısmına yerleştireceğim hamuru yuvarlak borcama yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde parça parça yerleştirebilirsiniz. Çok kolay oluyor bu şekilde yerleştirmek. Eşit olacak şekilde yerleştiriyorum. Kenar kısımlarını da biraz daha yukarıya doğru düzeltiyorum. Ayırdığım diğer parçayı buzdolabı poşetine sarıp dondurucuya atıyorum. Donduğu zaman daha kolay rendeleniyor. O yüzden dondurucuda bekleteceğim. Vişne sosum bu arada soğudu. Soğuyan vişne sosunu hamurun üzerine dökelim. Bu turta hamuru çok güzel bir hamur. Ben elmalı turtada da kullanıyorum bu hamuru. İsterseniz çikolatalı da yapabilirsiniz. Dondurucudan hamuru çıkardım. Çok fazla donmadı ama yine de rendeleniyor. Zaten parçalanması yeterli. Böyle iri iri parçalar da olabilir. Hiç sorun değil. Hamurun hepsini üzerine rendeleyelim. Üzerini düzeltelim. Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırına verelim. yüz elli derecelik fırında yaklaşık kırk dakika pişirdim. kırk dakikadan sonra çıkartıyorum. Soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpelim. Dilimleyelim. Vişneli turtamızın daha şık durması için düz bir tabak üzerine aldım.
Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dondurucunuzda vişneniz varsa bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibe alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.